Düşünceler atar. Bazı insanlar var, ayrıldığı zaman sahile gidiyorlar. Görüyorsunuz sahilde gençler oralarda oturuyorlar, derin derin düşürüyor, içiyorlar. Bir çeşit çeşit problemler var. Yani çeşit çeşit düşüncelere kapılıyorlar.
Hı hı.
Bunları kullandığı zaman hiçbir düşünce kalmaz. Negatif düşünce kalmaz. Beyni tertemiz eder, arıtır. Çünkü hormon anormallikleri ortaya çıkıyor. Sürekli negatif düşünmekten.
Evet.
Bunları ortadan kaldırır.
Hocam şey olur mu peki? Şöyle insanlar bu çayı kullanabilirler mi, içebilirler mi? Çok gergindir. Hani çok böyle çok agresiftir. Birden sinirlenen, birden köpüren, çok böyle gergin. Hani en ufak bir şey söylediğinizde direkt böyle damarları böyle çıkan insanlar da kullanabilirler mi?
Tabii tabii.
Daha böyle rahatlamak adına hani mesela papatya çayı gibi, zencefil gibi.
Tabii özel bir rahatlamak için. Sarı kantaron, oğul otu, sarı kantaron, oğul otu, üzerlik, lavanta, nane, bu bitkilerin ortak karışım.
Bitki karışımlarını da tekrar hatırlatalım. Hı hı.
Şimdi mesela üniversite öğrencisi
Evet.
çalışıyor, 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 sürekli stres altında. İmtihan günü geliyor, imtihanı yazacak. Çok yoğun stres, zaten negatif bir yük, enerji ne oluyor?
Hı hı. Evet.
İmtihanda aklına hiçbir şey gelmiyor. Bütün düşünceler uçtu gitti. Yıllardır vermiş olduğu emek boşa. Bildiği halde yazamaz. Stresten nedeniyle, gerilimden, rahat olmadığı için.
Hı.
Sürekli negatif düşünceden. Halbuki imtihana girmeden önce şu özel çayı içse o an relaks olur. Bütün kafasındaki negatif düşünceleri atar bir tarafa.
Hı hı.
Bütün hatırlayamadığı şeyleri dahi hatırlar. Ha bu mesela bir olay anlatayım. Şimdi benim tanıdığım çok muhterem bir hacemi var. 60 yaşlarında.
Evet.
Adamcağızın hanımı da genç bayan. Perişan oluyor yani. Kendini güçsüz hissediyor. Dedik ya yok mu bunun çözümü?
Yani güçsüz derken?
Cinsellik bakımından adamcağız yaşlı, psikolojik olaraktan kendini rahat hissetmiyor.
Hı hı.
Gerilim altında.
Evet.
Ben ona özel bir çay hazırladım, sundum. Kullandı. Beynindeki bütün negatif düşünceler şak şak yok oldu.
Evet.
Allah senden razı olsun dedi, geldi. Negatif düşünceleri attı, rahatladı.
Hocam o gerginlikten dolayı da yani değil mi? Hayatımızın içinde hani gerginlik varsa, stresimiz varsa aslında her şeyimize yansıyor değil mi? Hani cinsel hayatımıza yansıyor. Bu da sevgili seyirciler hayatımızın içinde olan bir şey. Bunları yok sayamayız illaki. Hani her şeyimize yansıyor hocam. İnsan ilişkilerimize yansıyor. Gerginsek, stresliysek değil mi? Hayatımızın her kısmına yansıyor. Çünkü ne kadar gergin olursak, ne kadar stresli olursak, ne kadar böyle kasarsak kendimizi, karşı tarafa da o olumsuz elektriği, negatifliği yansıtıyoruz.
Negatif, evet, negatif. Evet, negatif insan negatif enerji yayar.
Tabii,
Pozitif insan pozitif enerji yayar.
tabii, kesinlikle.
İnsan içindeki enerji yayar. Yani negatif olan insan pozitif enerji veremez.
Tabii, tabii ki.
Yani negatif olan insandan pozitif enerji çıkmaz.
Yani odunu yaktığınızda odun ateş olur.
Evet.
Kömür yaktığınızda kömür ateş olur.
<laughs> Hocam çok güzel. Güzel benzetmelerinizden bir tanesini daha yaptınız.
Yani her maddenin bir aurası var.
Evet.
Enerji yayar.
Hı hı.
Her madde bir enerji yayar. İnsan da enerji yayar. Çevresinde bir aurası var. Negatif yüklü olan bir insan etrafına negatif bir enerji